Dünyanın herhangi bir yerinde bir şeyler üretiliyorsa Türkiye üzerinden geçip gitmeye yönelik olarak altyapı hazır. Ee, bizler bu yirmi üç yıllık süreç içerisinde, örneği belki şöyle vereyim karıştır, karıştırmamak anlamında.
Buyurun.
Nüfusumuz iki bin iki senesinde AK Parti e, ülkeyi yönetmeye başladığında altmış sekiz milyon.
Hı.
Şimdi seksen beş buçuk milyon, yaklaşık nüfus artışımız yüzde yirmi beş.
Hı.
Ama öyle alanlarda hizmet üretilmiş ki altı kat, on kat büyüyen alanlar var.
Hı.
Yani örneğin şunu söyleyeyim, e, sağlık, e, milli e, eğitim e, alanında çalışan insan sayısı altı yüz bin iken bir milyon iki yüz bine ulaşmış. Sağlık alanında çalışan insan sayısı üç yüz yetmiş bin iken bir milyon altı yüz bin olmuş.
Oo.
Yani üniversitelerimiz kaç? elli altı iken iki yüz sekiz olmuş. Ee, eğitim, sağlık tesislerimiz e, hastane sayımız itibariyle de kat kat e, büyümüş.
Havaalanları artık her yerde var.
Havaalanları, e, onun yanında, yani hangi alanı nazara alırsanız alın nüfus artış oranımız dörtte bir ama ülkenin önceki değerlerine göre kat be kat büyümüş. En basitini milli e, gelirimiz, kişi başına, fert başına düşen milli gelirimiz üç bin altı yüz dolar civarındayken şu anda on bir bin küsür civarı, on üç bin küsür civarında pardon.
Evet. Hı hı.
Yani oradan da ölçü alırsanız ne kadar katlandığını görebilirsiniz. Nüfus artış hızına göre uyarlarsanız dört bin dolar etmesi gerekiyor. Ama öyle katlanarak büyümüş ki on üç bin dolar fert başına düşen milli gelirimiz var. Dolayısıyla ülke bu ölçekte büyümüş. Ama en önemlisi ülkeyi bağımsızlaştıran iki husus çok önemli bu süreç içerisinde. Birincisi enerji.
Hı hı.
Enerji yatırımları ve kaynaklarımızı kullanma özelliğimiz. E, petrolümüzü arıyoruz, gazımızı arıyoruz, madenlerimize işlerlik kazandırıyoruz. E, dolayısıyla enerjide aldığımız mesafe çok yüksek.
Evet.
Yani yenile, yenilenebilir enerji kaynakları kullandığımız e, enerji kaynakları arasında çok cüzi bir miktarken şu anda yüzde elli altı civarında bir orana ulaşmış. Dolayısıyla Türkiye geleceğe hazırlanacak şekilde teknoloji de kullanarak e, altyapısını tamamladı ve Türkiye hızlı yürüyor aslında.
Hı.
E, öte yandan savunma sanayi, yani bağımlılıktan bir Kıbrıs Harbi'nden söz ettiler, barış.